Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün bok gibi bir videoyla daha beraberiz. Bugün Mount and Blade Warband oynuyorum. Şimdi abi bundan önce ben bu videoyu kaydettim. Kaydettim ki ne kaydettim? <laughs> Sildim sonra onu. Sildim. Yaptım, yaptığım o videoda yaptığım değişiklikleri anlatıyorum. Asker topladım. on dokuz tane askerim oldu. Arenaya gittim, para kastım. Şu para, gördüğünüz o para. Bir de köylü çiftçilere saldırdım. Yani yaptığım şey şu anlık bu, bu kadar. Şimdi burada bir süre bir bekleyek biz, lanet olsun. Fraps'a çektiğim video bok oldu ya. Bak hele bak bak, gümüşleri uçlamaya başlasan iyi olur arkadaşım. Yoksa ben arkadaşlarım seni kırmam. Gel buraya gel. Kime artistik yapıyorsun? Unuttun herhalde kime artistik yaptığını. Hücum edin lan. Hepiniz hücum edin. Arkadaşlar ben bunu yenemeyeceğim gibime geliyor. Yenemem de. Ama yenmeye çalışacağım yani. Şu adamların askerlerine bakarsanız eğer anlarsınız zaten neden. Orman haydut lan, hepsinin oku var. Benim bok gibi acemilerim, milislerim, iki tane de yayam var. Yani inşallah hepsini öldürebiliriz diye düşünüyorum. <coughs> Ağzımdaki tükürükler video çekerken geliyor. Evet, şu anda bunları haklayacağım ben. Şöyle geç şöyle. Abi oha lan, ben ne kadar iyiyim lan, bir vuruyorum adam ölüyor. Ha, bok adam ölüyor. Şu an adama öldüm, gebereceğim birazdan. Evet, şu anda gebertiyoruz bunları. Evet, şu anda iki kayıp verdik. Gebertin abi şunları. Gel sen baboş. Evet arkadaşlar, yendik bunu da. Hmm. Heh, tamam. Evet. Facecam var bu arada videoda. Hmm. Para. Artık artık yayılarak yapacağız. Şöyle tamam. Bir dinleyelim. Şunlar bir iyileşsin. Ooo baboş. Oo. Benim bunu almam lazım ama. Gel baboş gel. Gel artık, ben oktan kurtuldum. Ama ok yok. Ok yok. Ok yok. Ok yok. Ok yok. Ok yok. Abi lanet olsun diyorum, başka bir şey demiyorum. Neyse şunu bir aldım. Para edenleri alacağım. Para edenleri.
Şunları çıkar. Al şunu, al şunu yani. Çok bağlı şeyler bunlar. Tamam, diğerleri para etmiyor. Şimdi şunları hemen biz bir şehirde de bir satalım. Har şehrinde. Ee, sır. Gel. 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 Evet. Tamam, iyi para aldık yine de yani. Alınacak. Ve şimdi silaha gel. Bize güzel bir ok al. Ya da ok alalım mı? Kalkan alalım. Abi hasarlılar bir de beş yüz lira. Gerçekten inanamıyorum yani. Boş ver. Şimdilik bir şey almayalım. Kaç paramız var? sekiz yüz otuz dokuz bin yer. Abi yemişler ha bayağı bir. Gerçekten yemişler yani. Yemişler. Yemiş. Çok yemiş yemişler. Neyse aboş. Ne baboş.
Arda hadi kalk gidelim Cuma'ya.
Arkadaşlar daha demin abim geldi. Olay var, ona gideceğiz. Cuma'ya gideceğiz. Ee, bay bay, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.